Gerizekalı ya. Ve yepyeni bir video. Çünkü geçen videoda sesim birazcık fazla çıkmış ve editöre çok fazla iş çıkacak. Yine de hayat güzel.
Yok abi editör çok samimi, yok abi editör Emine çok fazla sallasın, yok abi editör Emine siksin tarzında kelimeler istemiyorum.
<laughs> Şimdi sen bunu dedin ya kardeşim, insanlar da gidip hemen öyle yapacak.
Şurada.
Hmm.
Oo, Z tuşu ekle. Ay vuruluyor. Oy. Nereden vuruldum ben?
Ha bu arada arkadaşlar ben videoyu verdikten sonra editöre herhangi bir şekilde değiştirme gücüm yok. Her şeyi ona bırakıyoruz. <laughs> Sadece arada şunu yap diyoruz.
Ya amcık herif bıçak attı bana ya.
Yani her şeyde serbestsin diyoruz.
Hmm, istediğini yap diyoruz. Ne yapıyorsun sen amına koyayım? Ha, ben de ben kapatmışım o özelliği. Ranklarını söyle adamların.
Ee, birincisi Nova bir, ikincisi Keleş, üçüncüsü Nova iki, dördüncüsü Nova üç. Ondan sonrası
Keleş.
Ha, oğlum rankları yüksek değilmiş ki, mal mısın amına koyayım?
zaten
D M G altı hepsi leş.
Silver'a göre Silver'a göre
Ha, bizim takım Paso Silver doğru.
Emin abi utan bu arada.
sebep? Sebep? Niye utanayım?
Senden daha fazla killim var.
Oğlum ben kill aldığım zaman reportluyorlar amına koyayım. Report yemek istemiyorum.
Abi utan.
Bana bir A K borçlusun. Neredesin? A K borçlusun lan sen bana.
İster
<laughs>
Abi tamam.
Ah, oturun.
Sinirli ben.
Oturun şuna.
Otur otur ban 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 ban. Yemeyiz ki, yer mi? Yer mi? Yemedi.
<laughs> Göt korkusuna bak.
İzliyor bir de.
Lan oğlum ben gitmeyin diye yaptım amına koyayım ya.
<laughs>
<laughs>
Adisiniz lan siz.
Vallahi öyleyiz kanka, yanlışlıkla birine vur da göreyim seni.
Yalnız Emir duyduğuma göre çok param varmış.
Kimin? Nerede? Ya edebiliyor muyum?
Oğlum bir dakika.
Aa, aa ne oluyor?
Onu bana versene. Gel değiş tokuş A K'leri. Onda skin var. Oh yeah motherfucker.
Lan vuruluyorum. Ay Allah razı olsun. Abi kafana bir tane vursam ne olur? Hop.
Lan oğlum çok pis öldürmek istiyorum ama ban yiyeceğim.
Ey.
<laughs>
Kimi? Kimi, beni mi? <laughs> Niye beni öldürmek istiyorsun?
Ben vurayım mı abi?
Çok kill alıyorsun ondan dolayı. Sebep?
<laughs> Canım istedi.
Sebep? Sebep?
Arkadaşlar Emin'i çok tilt ettim. Kanser oldu. <laughs>
Oo. Ya
Emin'i bu maçı, bu roundu satar mısın? Lütfen gel bu roundu sat direkt, öl. Bak bana güven. Bana güven. A W P'ni ben karşılarım.
Kim ya? Ben mi? Ben mi?
Evet evet sen.
yapma.
Tamam ben bıçakla koşayım.
<laughs>
Troll yapıyoruz hadi bakalım. Neredesin abi? Hop. Atamadım.
Arkadaşlar ben istemiyorum ya, trollemeyin ya.
Zaten üç F P S oyun oynuyor zaman koyayım. Ya bir siktirin gidin.
<laughs>
Ya. Ya oğlum sal beni sal. Sal amına götünü sikeyim sal.
Vurayım mı lan sırtından?
Vur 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 bir kere vur.
Aa adam burada.
Bir kere vur. <laughs> Hayır ya. Gerizekalı adam. Abi Riye'yi izliyoruz. Emin. Hayır. Kill alma. Amına kodum öl.
Öyle bir dünya yok.
Emine diyorum oğlum. Sen niye kendi üstüne alındın? Emin öldü. Emin öldü. Garanti öldü. Garanti öldü. Garanti öldü. <laughs>
Abi solundan gidiyor.
Bir şey söyleme lan Emine. <laughs>
Yok yanlış info veriyorum.
Hayır. Geri zekalı. Ah güzel. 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 Nice.
Arkadaşlar e, varsa bir keleşinizi muradınızı
Hayır hiç kimse atmasın. Oğlum niye atıyorsun? Abi bu çocuk yemin ediyorum var ya.
Abi ama çok masum.
Aa bomba da bende yarrağım yiyin oğlum kazanacağım.
Ay on bir.
Kazandık. Kazandık.
Aa harbi mi lan?
Kazandık.
Ace attım. <laughs>
Ha burada adam. <laughs> Deyip üstüne koşuyoruz. Ha koşuyoruz çünkü adam orada değil. Aa bak o tek başına B gidiyor. Çakal. Bekle seni öldürmeye geliyorum. Yanıyorsun Fuat abi. Ban yemezsin boşuna uğraşma. Şey ban yemem.
İyi olmazsa olmaz zaten değil mi?
Aa bunun yarısını çöz muhabbeti de yok.
Oğlum videoya çekiyorum. Mal mısın sen ya? Abi şaka bu çocuk ya. Al amına koyayım.
Evet.
Emir sana gelsin. Ananı sikeyim. <laughs> Editör orayı üç kere tekrarlar mısın?
Abi bu- şurada biri var.
Cidden mi?
Hani gerizekalı bana ne ateş ediyorsun?
E, sen miydin o? Mesleğimiz gereği.
Hop.
Emin abi bu vuruş sana gelsin.
Buraya gelebilir misin Emir?
Gelirim bekle. Şuradan.
Buraya zıplayabilir misin?
Oo, turuncuya bak nasıl vuruyor amına koyayım. Arkan geliyor Ege.
Ananı sikeyim. Aha! Arkadaşlar şimdi tryhard oynayacağım. Neden mi? Bu orospu çocukları sürekli B'ye gidiyor. Sizin hepiniz A'ya geçin, tamam mı? B bende. <laughs>
Ben çok pis drop yiyorum ya bu arada.
Ne?
Kendim vurdum bu arada. <laughs>
seksen F P S oluyor. Ne?
Smoke'tan vurmadım gördüğün gibi.
Aslında Ege abi.
Hı, ne abisi?
İkimiz de toplam üç kere öldürsek altı round. altı round zevk aldırmasak.
Niye lan ben
<laughs>
ben niye oynayamıyorum bu oyunu kardeşim? Açıklar mısın?
Connect nere lan? Allah kerim.
Gerisini sikerim.
<laughs> Emin abi alınmıyorsun değil mi?
Diyelim ki alınıyorum, ne yapacağım?
Ee, öldüreceğim.
Alınıyorum ben.
Kaç. <laughs> Run. Emin abi.
Yalnız bir dakika, ben bir adam vursam ölüyorum ki amına koyayım. Ben...
Hayır işin kötü yanı öldüremedi. Evet.
<laughs>
Rüya iyi bir lan. Öyle bir şey yok abi değil mi?
Yok yok. Bunu orospu çocukları bizi kicklemeye çalışacak, onu biliyorum da.
Ne? Kim yapıyor onu? <laughs> Sırtına vuracağım şimdi. Bu ne işe yarıyor?
Ha, tamam neyse.
Hmm.
<laughs> Emin geçmiş olsun kanka, kazandık. F iki ver.
E, aa, F iki.
Oğlum! Oh!
<laughs>
Emir, sen geri zekalısın. Keşke seni kickletseydim var ya.
F bir ver dedin.
Hayır, F bir ver falan bir şey demedim, videodayım amına koyayım ya. Geri zekalı ya.